Bugün video çekiyordum. Çekmeye başladım. Yeni başladım. O yüzden ay ee, bir tane galiba takipçim değil ama birisi bana hediye verdi. Anlamadım. Ben şundan bir çıkayım yoksa yanmayacağım. Ben şuna geçeyim. Şimdi burada şey video oyunu diyelim. Gerçekten video oyunu zaten. Video, video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Gerçek yani gerçek yani video oyunu diyorum. Takipçim nerede diyeceğim. Aynı şey burada. Video oyunu, video oyunu, video oyunu, video oyunu, video, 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 video. Tamam. Kabul et, kabul et, kabul, kabul, bak bak. Shadow. Ne dersin? Ay bir dakika. Şu bala yardım edelim. Erkekse öküz diyeceğim. Dersin aşkın gözü acaba? Ben bunu çekmiyorum. Bunu atmıyorum zaten. Bunu atmıyorum. Atmıyorum. Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Bir yollar. Bak petimi geri ver. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu alacağım galiba. Galiba arkadaşlar ben bunu alacağım. Aa, alayım mı şimdi? Almaya gidemem mi? Bak şu paketi alacağım direkt. Bir de dört yüz lira olarak düşünürsek bu buna bir yüz altmış. Bunu da alacağım galiba, çok sevdim. üç yüz altmış, üç yüz diyelim. Bunu da alırsak ben başka ne alırım? Bir ellim kaldı diyelim. elli. Bunu almayı düşünüyorum ben acaba. Yok onu, onu, onu alırsam iki yüz elmas geliyor. Mesela şunu alabiliyorum mesela. Ya da aha elli liraya da buradan ayıcık alırız. Bir tane. Bir tane burada. Ama mesela yok, bundan alalım ya da çünkü ben en son yok lan bunu almayacağım. Buradan, buradan plake alacağım. Bir tane plake var ki. Göstermesi şahu. Alsam mı? Ben kuyruğunu çok seviyorum. Bu bende vardı mı? Aşkın gözlük.
Hayır, bende o yok. Dur Çınar gel. Çınar. Çınar dur. Stop. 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 Ha, gün ışığı. Ben ne yapayım amın? Benim. Az dur lan. Belki doğru düzgün bir şey vereceğim. Mesela buna verir bence. Oo. Video oyunu. Seni rezil edeceğim lan. Şimdi sen bir gel dur. Dur dur. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ya. Moonlight'ı görmüş. Aa, nasıl gördünüz lan? Ne kadar şey lan. Ben lan öper. Aşkın gözü kör müdür acaba? Şu umurumda değil bu arada aşkolar. Ne? Tamam. Tamam. Hayır. Al şunu sik. Yaygın. Neyse. Modaları iyi. Pet'i daha çok seviyorum. Aş bakacağım. Evet. Video oyunu. Bu ikinci kez mi aldı gerizekalı? Aa bak sizi öpüyor. İkinci hediyem. <gasps> Oo iyi bu. Oğlum bu enayi ya. Bana bunu verdi, inanamıyorum. Ben çaktırmadan. Aa bak sizi öpüyor.
Hmm, dersin aşkın göz. Bir dakika ya, üf, yaygın vermeyeyim ya. Sosis köpek asla veremem, onu çok seviyorum. Yine bunlardan vereceğiz. Aa, ben bunu yemedim, dur. Vermiyor bu. İsminden tanıdım. Şimdi arkadaşlar bir kostümünü değiştireceğim. Hayır, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, defol. Bunu koyalım, bunu takalım, takalım. Ask me. Get enough gonna. Who does sexy him nothing? Ask me. Hmm. Kedimi veririm burada. Kedim, kedim rahmetli oldu. Şaka sexy baby. I got so get for nuts. Make it for earth for the to her. Nothing to do. Gonna got to. I'm gonna make it so far away. Ben gri kedi. Gri kedi, gri kedi, gri kedi. Verecek mi cidden? At me. Hayır deme. Hayır deme. Seni de boğarım. Böyle boğazından tutarım böyle. <laughs> Boğarım. Tamam mı? Doyno. Ha oğlum, kimse niye inanmıyor ya? Ben bir salak mıyım? <sighs> Video oyunu diyorum, gerizekalı anlamıyor. Do oyunu, video oyunu. İşte bu kadar. Ah, bu dünyada kimse yok mu? İşte burada insanlar. Ha ha, kimse de olmuyor yo yo yo. İşte bu kadar salak.
At me. Sek ay gri dedim. Tabii tabii tabii. Ben partiye gideceğim ya. Verdim tenleri. İstedim ama enleri. Aa. Who got taxi here? I'm not gonna. At me. Looking at me now. Um, arkadaşlar parti yapalım. Aa, böyle partide siyah giyinirsek falan da öyle daha çok insanlar geliyor arkadaşlar. Böyle toksik gibi. Yani toksik diyelim ona. Toksik durursanız partinize herkes geliyor. Ben parti kuracağım şimdi. Böyle toksik giyineceksiniz arkadaşlar. Toksik giyinen insanlarla çok geliyorlar. Bunu değil de şey giyelim. Bunu böyle toksik insanlara daha çok gidiyor. Bu saçı kullananlara çok fazla gidiyorlar. Heh, mesela bu. Bunu çok severim ben. Sonra bu. Bunu kullanıyorum ben. Evet. Eldiven falan. Çok değerli şeyler falan değil de. Mesela ağzımdaki ekmek çıkaracağım. <clears throat> Mesela bunu takalım. Gözlük olarak bunu takacaksınız. Evet, tamam, bunu çıkarmayalım. Çıkarabilirsiniz ya da çıkarmayabilirsiniz. Mesela ben şey merak ediyorum. Şöyle efsanevi bir şey bir şeymiş. Onu çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir şey? Ama saçımın rengini şey yapacağım. Siyah yapacağım. Çünkü siyah saçlara daha çok gidiyorlar yani. Böyle çok toksik durmuyoruz. Toksik durmamız gerekiyor. Gelme. Gelme üzerime kartil. I'm a rockstar. I'm a rockstar. Gelmişiz, pardon. Çok da yaklaştırmışım.
Ay bu güzelmiş. Ay eskiden bunları nasıl seviyorduk ya. Onu koyuyorum. Hemen bunu alalım. Parti açalım. Ve şimdi herkes bakın toplu parti merkezini de burada açamıyoruz. Her zaman şeyde ya, anlamıyorum. Belki partime kreatör gelir. Burada partime kreatör gelir mi acaba? Onu çok merak ediyorum. I'm dance, dance, dance. Dansını yapacaksınız. I'm dance, dance. Aa, ben bir şey eklemeyi unuttum. Bunu her bütün şeyler yapıyor. Mallık yaptım, unuttum onu. Bunu takacağız. Bunu takmazlarsa olmuyorlar arkadaşlar. Toksik olamıyorsunuz. Bakın mesela. Aa, arkadaşım geldi. Selam. Bakıyorum lan. Ay üstü çok kötü. Bayağı iyi. Arkadaşımın gelmesi çok güzel. Tek arkadaşlarımdan biri, çok iyi. Burada video oyunu diyeyim. Bir dakika, evet. Verdim tenleri ama istedik. Hmm, dance, dance, neyse. Arkadaşlar kreatör olamam ama gene de ben bir den... Ay bu ne? Neye bakıyor bu? Bu? Ben tüm arkadaşlarımı bazıya çağırıyorum. Junhee. Junk. Junk.
Ay karakter çok güzel. Strawberry. Friend. Vera. Tamam, bu Türk. Amarank. Bu Ahmet mi? Amarank Amarank İnşallah. Ay gitmiş. Ad ne? He, ad ne? Bunu atmam gerekiyor yoksa nane yerim. Bir. Ya neyse. Aa gittik. Gitmemiş. Bir dakika. Bir dakika sesimi kapatacağım. Ay. <laughs> Bir arkadaşımın geleceğini hiç düşünmezdim bu arada. Hem de erkek yani. <laughs> Tek bir şey yazıyor. Kanalıma abone oldum. <gasps> Teşekkürler. Bir dakika yazamıyorum. Bir dakika yaşamıyorum. Yaz. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok çok yazacağım. Çok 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 çok. Teşekkürler. Şu an beni izliyorsan yorum yaz ha. Yorum yaz. Yoksa evine baskın yaparım. Aa gitti.
Evine baskına <laughs> gidiyor. Neyse ben yemek yerim. Ham ham. Neyse arkadaşlar ben de videomu kapatayım. Canım sıkıldı. Hadi bay. Bye. Oy. Ödüm patladı tam kafam. Bak bak geldim. İlk arkadaşımsın. Ödüm patladığından yemin edebilirim. Dur gözüm. Boş. Yoksun lan mı? <laughs> Hayır. Hayır. Gitti gerizekalı. Salak ya. Dur kaçacağım kaçacağım dur kaçacağım ondan. Babayla kim yarışır? Tak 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 kapıda kim var? Tak tak tak. Üf. Niye kimse gelmiyor? Yani karakterimizi de toksik yaptık. Ne söylesin atayım ben. Toksik gibi gözüküyorlar ya. Boy girl. Up boy yerine boy girl. Tak tak tak. Kapıda kim var? Tamam defol git sen de. Arda dünyada. Ya merhaba diyelim, merhaba. Ay toksikler çok da şey. Oo, kim herkes niye benim arkadaşım olmak istiyor? Ama giderler diye giderler diye diyorum. <sighs> Üşendim ona yazmaya. Ay, yirmi dakika. Dur. Bir de oynayayım. Dur taşı. Ama. Tak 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 kapıda kim var? Tuvalet sıçmanız için. <laughs> Dur şey C B B arkadaşım girdim ona ya. Tak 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 kapıda kim var? Video oynam.
Ay bug'a girmiş. Ha yok, girmemiş. Ben mi almışım? Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatacağım, yeter. Hadi bye, taşkın pet alamadık yine ya. Bye.